Arkadaşlar bu ders sistem, eşitsizlik sistemlerle karşı karşıya kalacağız. Birden fazla eşitlik sistemini çözmeyi öğreneceğiz. Şimdi şöyle bir soruyla karşı karşıyayız. iki küçük ve eşittir x kare eksi x. Bu ifade bundan büyük ve eşitmiş. Bu ifadeden on ikiden de küçükmüş. O zaman ne yapıyorum? İlk önce burayı çözüyorum. Şimdi diyorum ki ben x kare eksi x eksi iki sıfırdan büyük ve eşit ve ben bu tarafı çözersem arkadaşlar x kare eksi x eksi on iki küçük sıfır. Bakın aslında işim zor. Öyle x değerleri ama öyle x değerleri arıyorum ki burayı sıfırdan büyük ve eşit kılacak. Burayı da sıfırdan küçük ve eşit kılacak. Şimdi bunu böyle teker teker deneyerek yapmak çok uzun sürer. O zaman ne yapalım? Eşitsizlik sisteminden istifade edelim. Hemen kökleri buluyorum. ikiye bir eksi artı bir kökümün iki olduğunu ve bir kökümün eksi bir olduğunu buldum. Geldim buraya. Hemen köklerini buluyorum. dörde üç eksi artı bir kökümün dört olduğunu ve bir kökümün de eksi üç olduğunu buldum. Şimdi ne demiştik? Kökleri küçükten büyüğe doğru bir sayı doğrusuna yerleştiriyoruz. En küçük kök eksi üç, sonra eksi bir, sonra iki, sonra dört. Bakın yine aynı biraz önceki gibi tablo yapmaya çalışıyorum. Bunlar benim sayı doğrum. Ve bu sefer sistemi ne yapıyorum? İkiye bölüyorum bakın. Sistemi ikiye böldüm. Şimdi burası, burası arkadaşlar birinci sistem. Nedir birinci sistem? Birinci sistem x kare eksi x eksi ikinin sıfırdan büyük ve eşit olan yerleri. Peki ikinci sistem nedir? X kare eksi x eksi on ikinin sıfırdan küçük olan yerleri. Ben bu iki sistemi ne yapacağım? Ortak çözeceğim. Şimdi bunun kökleri kimlerdi? iki ile eksi bir. Bakın iki ile eksi bir. Hatta bakın burada eşitlik var. Bunlar sistemi sağlıyor. Bakın önemli. İkinci sistemin kökleri kimlerdi? dört ile eksi üç. Bakın dört, eksi üç. Ama bunları doldurmadım çünkü burada eşitlik yok. Bunlar sistemi sağlamıyor. Şimdi neye dikkat ediyorum? X kare eksi x eksi on iki buralarda ikiden büyük olan yerlerde bakın pozitif davranıyor. Pozitif, pozitif, negatif, pozitif, pozitif, artı, artı. X kare eksi x eksi on ikiye bakarsam artı, eksi, eksi, eksi. Hocam ne oluyor? İşaret değiştirmiyor mu? Arkadaşlar kökü değil ki. Kökü olmadığı için işaret değiştirmeyecektir. Ve ne olacaktır? Artı. Peki ben nereleri arıyorum? Ben nereleri arıyorum? Bunun sıfırdan büyük olan yerlerini, bunun sıfırdan büyük olan yerlerini, bunun ise sıfırdan küçük olan yerlerini arıyorum. O zaman diyebilirim ki çözüm kümesi olarak bakın ve bir şurası çözüm, bir de şurası çözüm. O zaman diyebiliriz ki eksi üç açık, eksi bir kapalı, iki kapalı, dört açık. Burada bir şeye dikkat çekeceğim. Şimdi eksi bir kapalı. Yani eksi bir bu sistemi sağlıyor. Ama siz şuna da bakmanız lazım. Eksi bir peki buradaki sistemi sağlıyor mu? Baktım ben. Bakın bir artı bir, iki, iki eksi on iki. Evet sıfırdan küçük kalıyor. Bunları biraz bir kez daha bakmanızda fayda var. Demek ki bu ifadenin çözüm kümesi neymiş? Eksi üç ile eksi bir ama eksi bir kapalı. iki ile dört ama iki kapalı birleşimi bana bu ifadenin çözüm kümesini verecektir. Bu aralıktaki x değerleri, bu aralıktaki tüm reel sayılar bu sistemi sağlar arkadaşlar. Şimdi bununla alakalı bir tane daha çözelim ki bu ifade tam olarak otursun. Diyelim ki dört eksi x bölü x artı üç. Bu neymiş? Sıfırdan büyük. Ve x artı iki bölü x eksi altı. Bu neymiş? Sıfırdan küçük ve eşit. Acaba bu iki sistemi birden sağlayan x değerleri kimlerdir? Hangi x değerleri bu iki sistemi birden sağlar? O zaman şunu yapacağım arkadaşlar. Şimdi ben bir sistemle karşı karşıyaysam, eşitlik sistemiyle karşı karşıyaysam ilk önce tüm kökleri bulacağım. Bakın payı sıfırlayan dört, paydayı sıfırlayan eksi üç, payı sıfırlayan eksi iki, paydayı sıfırlayan altı. Şimdi dört tane köküm var mı? Var. Bunları bir sayı doğrusuna yerleştiriyorum. Küçükten büyüğe doğru. Eksi üç, eksi iki, dört ve altı. Bu birinci kök, bu ikinci kök, bu üçüncü kök, bu da dördüncü kök. Ne yaptım? Sayı doğrusuna bunları yerleştirdim. Şimdi ben bu sistemi ne yapacağım? İkiye böleceğim. Çünkü benim amacım ne? Şu anda benim amacım bir dört eksi x bölü x artı üçü sıfırdan büyük kılan, bir de x artı iki bölü x eksi altıyı sıfırdan küçük kılan x değerlerini bulmaktır arkadaşlar. Şimdi bu sistem, bu sistemin kökleri kimlerdi? dört ve eksi üç ve eşitlik olmadığı için açık. İkinci sistemin kökleri kimlerdi arkadaşlar? Eksi iki ve altı. Eşitlik var ama sadece eksi iki kapalı. Çünkü paydayı, sağ, paydayı sıfırlayan değer asla çözüm olamaz. Şimdi geldim buraya. X'lerimin katsayısı eksi, x'lerimin katsayısı artı. O zaman neyle başlıyorum? Eksi, eksi, artı, artı, eksi. X'lerimin katsayısı artı, x'lerimin katsayısı artı. O zaman neyle başlıyorum? Artı, eksi, eksi, artı, artı. Şimdi ne demiştik biz? Birinci sistemin sıfırdan büyük olan yerleri. Hop şuralar. İkinci sistemin sıfırdan küçük olan yerleri. Hop buralar. İki sistemin birden sağlandığı yer eksi iki kapalı, dört açık. Şunu bir kez daha hatırlatalım. Eksi iki bu sistemi sağlıyor. Şurayı sağlıyor. Peki eksi iki burayı sağlıyor mu? Bakalım. altı bölü birden evet sağlıyor. O zaman benim çözüm kümesini şu şekilde söyleyebilirim. Ne diyebilirim? Eksi iki kapalı, dört açıktır. Haydi gelin arkadaşlar bununla alakalı farklı bir soru çözmeye. Şimdi diyorum ki m eksi bir kadar x kare eksi iki tane m artı bir kadar x artı m artı üç eşittir sıfır. Olaya ikinci dereceden denklemde de katacağım. Şimdi size ikinci dereceden denklem verdim. X kare terimin katsayısı m eksi bir yani a. X terimin katsayısı eksi iki m eksi iki yani b. Ve sabit terim yani c de m artı üçmüş. Peki bu denklem için bana ne diyor? Farklı iki pozitif reel kökü var. Demek ki farklı x bir varmış, x iki varmış ve bunlar sıfırdan büyükmüş. Bir kez daha söylüyorum. Farklı, dikkatini çekerseniz arkadaşlar altını çiziyorum. Farklı iki pozitif reel kökü var. Şimdi eğer farklı iki Q varsa dakika bir gol bir delta sıfırdan büyüktür.
Eğer iki kök de pozitifse o zaman kökler toplamı da sıfırdan büyüktür. Ve iki kökü pozitifse o zaman kökler çarpımı da sıfırdan büyüktür. Hani demiştik ya sistemler, bakın üç sistemi de biz kendimiz bulacağız şimdi. bir. Delta'nın sıfırdan büyük olması. iki. Kökler toplamının pozitif olması, çünkü iki kök de pozitifse kökler toplamı pozitiftir. Ve kökler çarpımının ne olması lazım arkadaşlar? Pozitif olması lazım. Şimdi teker teker bunları ne yapalım? İnceleyelim. Arkadaşlar ilk önce kökler toplamını başlıyoruz. Kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a. O zaman kökler toplamını kullanıyorum. Eksi b bölü a. iki tane m artı bir bölü m eksi bir. Bu sıfırdan büyükmüş. Dakika bir gol bir. İkincisi kökler çarpımı c bölü a. Yani m artı üç bölü m eksi bir. Bu da sıfırdan büyükmüş. Tamam, güzel. Şu anda köklerini bulabilirim. En önemlisi burada delta. Delta neydi? B kare eksi dört A C. Hadi bir de onu yapalım. Buradaki B bakın bu. Karesini alacağım. dört tane m kare artı iki m artı bir. Ne yaptım? B kare derken eksi ikinin karesi dört. M artı birin karesi de bu. Eksi dört tane A çarpı C. M eksi bir çarpı m artı üç. M eksi bir çarpı m artı üç. Bu neymiş? Sıfırdan büyükmüş. Dağıtalım. dört m kare artı sekiz m artı dört. Eksi. Bakın burası ne yapıyor? Şurası m kare artı iki m eksi üç. M kare artı iki m eksi üç. Hadi dördü dağıtalım. Eksi dört m kare eksi sekiz m artı on iki. Ne yapmış? Büyük sıfırmış. Bakın arkadaşlar biraz toparlayalım şimdi ortalığı. dört m kareler gitti. sekiz m'ler de gitti. dört, on iki daha on altı. on altı sıfırdan büyük. Yani delta sıfırdan büyükten sadece bir doğruluk geldi. Tamam, doğru yoldasın. Aferin, devam et demeye çalışıyor. O zaman ben buradan bulacağım köklere göre tablo incelemem yeterlidir. Yani bunu incelemeden geçemem. Bunu muhakkak ne yapmam lazım? İncelemem lazım. Şimdi arkadaşlar buradan bir kök geldi mi? Geldi. Neymiş? Eksi bir. Bakın birinci kökümü yazdım. Buradan bir kök geldi mi? Geldi. Neymiş? bir. Buradan bir kök geldi mi? Geldi. Neymiş? Eksi üç. Ve bir kök neymiş? bir. dört tane köküm var ama iki tanesi ortak. En küçük kökümü yazıyorum. Eksi üç, sonra eksi bir, sonra bir. Köklerimi küçükten büyüğe doğru yerleştiriyorum. Sayı doğrusu ve tabloyu ne yapıyorum? ikiye bölüyorum. Şimdi arkadaşlar birinci sistemim şu. Yani kökler toplamı. Kökler toplamını sıfırdan büyük kılacak. İkinci sistemde kökler çarpımı kökler çarpımı sıfırdan büyük kılacak. Şimdi ben diyorum ki arkadaşlar kökler toplamının kökleri kimlerdi? Eksi bir ve birdi. Kökler çarpımı ise eksi üç ve birdi. Ve asla eşitlik yok. Şimdi burada neyle başlayacağım? Bakın pozitif, pozitif olduğu için pozitif, negatif, pozitif, pozitif. Burada neyle başlayacağım? Bakın arkadaşlar pozitif olduğunu görebiliyorsunuz. Ne yapıyorum? Artı, eksi, eksi, artı. Şimdi ben bu sistemleri çözdükten sonra şunu yapıyorum. Bunun sıfırdan büyük olan yerleri ve bunun da sıfırdan büyük olan yerleri. Peki ikisinin birden sağlandığı yer neresi? O zaman çözüm kümesi bir burasıdır, bir de burasıdır. Peki onu nereye yazalım? Şuraya yazalım. Eksi sonsuzla eksi üç arası, hop birleşim bir ile sonsuz arası. Demek ki bunun çözüm kümesi bu şekilde bulunacaktır. Bu üniversite imtihanına çıkmış çok kaliteli bir soru tipidir. Bir sonraki derste bununla alakalı bir soru daha çözeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.